Yeni Arayış dinleyicileri, hepinize merhaba. Bugün farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz köşe yazılarını analiz etmeye çalıştığımız bir yayınla karşınızdayız.
Merhabalar.
Gündem oldukça hareketli, bir yanda tırmanan İsrail-İran gerilimi, diğer yanda durulmayan iç siyaset tartışmaları var.
Evet, epey yoğun bir gündem var önümüzde.
Elimizdeki kaynaklar bu iki eksenin aslında ne kadar iç içe geçtiğini gösteren ilginç bağlantılar sunuyor. Senin için bu karmaşık görünen tabloyu biraz daha netleştirelim istiyoruz.
Aynen öyle.
Hadi şu işin derinine inelim. Önce şu dış cephedeki sıcaklığa, yani İsrail-İran gerilimine bakalım biraz. Kaynaklar ne diyor?
Şimdi kaynaklar İsrail'in İran'a yönelik saldırılarının e, kapsamının oldukça geniş olduğunu gösteriyor.
Hmm. Serhan Afacan ve Fatih Altaylı'nın yazılarında bu özellikle dikkat çekiyor. Yani sadece askeri üsler değil.
Anladım.
Yetkililer ve hatta önemli nükleer bilim insanları Abbasi, Tehrançi gibi isimlerin de hedef listesinde olduğu belirtiliyor.
Evet. Bu çok çarpıcı bir bilgi. Peki ya tehditler?
O da var tabii. Suna Yaman aktarıyor mesela, İsrail Savunma Bakanı Katz'ın Tahran yanacak tehdidi var. Bu bile tek başına tansiyonun ne kadar yükseldiğini gösteriyor aslında.
Korkunç bir tehdit.
Gerçekten de öyle. Ve bu saldırılar hani İran'ın savunma ve istihbarat ağında bazı ciddi boşluklar olduğunu da gözler önüne seriyor.
Evet, o zafiyet konusu çok yazıldı.
Serhan Afacan ve Mehmet Yılmaz bu noktayı özellikle vurguluyor zaten. Yani bu sadece anlık bir zafiyet değil gibi.
Daha derin bir anlamı mı var diyorsun?
Olabilir. Yani Ömer Önhon'un işaret ettiği gibi İsrail'in bölgeyi yeniden dizayn etme çabası.
Hı hı.
Veya Fatih Altaylı'nın altını çizdiği gibi İran'ın nükleer kapasitesini sekteye uğratma. Bu tür daha uzun vadeli bir stratejinin parçası olabilir bu saldırılar.
Bir de Netanyahu'nun çağrısı vardı, değil mi?
Evet evet o da önemli. İran halkına yönelik ayaklanın çağrısı. Bu da doğrudan rejim değişikliği arzusunu ortaya koyuyor yani.
Peki bu zafiyetlerin sebebi ne olabilir? İçeriden kaynaklı bir durum mu?
İşte orada da ilginç yorumlar var. Mehmet Yılmaz'ın analizinde değindiği gibi İran yönetim kademelerinde liyakat yerine sadakat eksenli atamaların bu savunma zafiyetlerinde ne ölçüde rol oynamış olabileceği sorusu gündeme geliyor.
Anladım.
Bu biraz daha yapısal bir soruna işaret ediyor olabilir tabii.
Oldukça düşündürücü. Peki bu kadar büyük bir bölgesel gerilim yaşanırken Türkiye e, nasıl bir pozisyon alıyor?
Türkiye bildiğimiz gibi genelde denge politikası izlemeye çalışıyor. Murat Yetkin'in yazısında da görüyoruz bunu. Ankara bir yandan diplomasi kanallarını sonuna kadar açık tutmaya çalışıyor.
Mesela.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Trump hem Putin ile temasları olmuş, Dışişleri Bakanı Fidan'ın çabaları var. Bunlar hep o yönde atılan adımlar.
Tamam, diplomasi devrede. Ama diğer yandan
İşte madalyonun diğer yüzü de var. Hem Erdoğan'ın hem de M H P lideri Bahçeli'nin dile getirdiği bir endişe bu. İsrail'in nihai hedefinin Türkiye olabileceği endişesi.
bu ciddi bir iddia.
Evet, Mehmet Yılmaz ve Murat Yetkin de bu endişeyi paylaşıyor yazılarında. Bu durum Ankara'nın ne kadar hassas bir denge üzerinde yürüdüğünü gösteriyor aslında. Hem diplomasi hem de potansiyel tehdit algısı bir arada.
Anlıyorum. Bu dış politika dengesi herhalde iç siyasete de yansıyordur, değil mi?
Kaçınılmaz olarak yansıyor tabii. Ahmet Erdi Öztürk'ün paylaştığı bir Research İstanbul anketi var. Onun sonuçları bu yansımayı çok net gösteriyor.
Ne diyor anket?
Şöyle, seçmen dış politikayı önemli buluyor. on üzerinden altı puan veriyor önemine. Ama hükümetin bu alandaki performansına verdiği not ortalamada sadece beş nokta bir.
Arada bir fark var yani.
Hem de nasıl? Daha da çarpıcısı, iktidar ve muhalefet seçmenleri arasındaki derin görüş ayrılığı. AK Parti ve M H P seçmeni performansa yedi nokta yedi yedi nokta dokuz gibi yüksek puanlar veriyor.
Yüksekmiş gerçekten.
Ama muhalefet seçmenin notu iki buçuk iki nokta dokuz bandında kalıyor. Yani tam bir kutuplaşma var bu konuda.
Performansta mı?
Hayır. Daha geniş bir çerçeveye oturttuğumuzda Türkiye'nin dış politikada ne kadar bağımsız hareket edebildiği algısı da farklılaşıyor. Eğitim ve yaş gruplarına göre değişiyor bu algı.
Nasıl değişiyor?
Mesela üniversite mezunlarının yarısından fazlası, yüzde elli dördü, Türkiye'nin bağımsız hareket edemediğini düşünüyor. Gençlerde bu oran biraz daha düşük ama yine de belirgin. Bu da toplumdaki farklı kesimlerin dış dünyaya bakışındaki kırılmaları gösteriyor aslında.
Çok ilginç veriler bunlar. Peki dışarıdaki bu gerilim içerideki e, siyasi fay hatlarını nasıl etkiliyor? Onları daha mı belirginleştiriyor?
Öyle görünüyor, evet. Sanki daha da belirginleşiyor. Mesela İbrahim Kahveci Ekrem İmamoğlu'na yönelik süren hukuki süreci ele alıyor. Kendisi buna on dokuz Mart operasyonu diyor.
Evet, o tabiri kullanıyor.
Ki tansiyonu da besliyor gibi.
Bir de C H P tarafı var tabii. Orada neler oluyor?
Orada da hareketlilik var. Mehmet Tezkan mesela, C H P Genel Başkanı Özel'in olası bir kayyum atanması durumunda bunu tanımayacakları yönündeki net çıkışını öne çıkarıyor.
Bu da sert bir çıkış.
Kesinlikle. Ayrıca Tunay Şendal ve Yüksel Işık'ın yazıları da C H P içindeki liderlik ve kurultay dinamiklerinin hala sıcaklığını koruduğunu gösteriyor. Yani iç gündemde oldukça yoğun.
Bu iç siyasi çekişmeler ülkenin genel direncini nasıl etkiler peki?
İşte bu önemli bir soru. Muhtemelen zayıflatma potansiyeli taşıyor. İbrahim Kahveci'nin o yapısal yıkım dediği bir kavram var.
Evet, ondan bahsetmişti.
Eğitimdeki kalite düşüşü, beyin göçü, demografik değişimler gibi unsurları içeren bir süreç bu.
Kahveci bu siyasi gerilimlerle bu yapısal yıkımı arasında bir bağ kuruyor. Hatta daha da ileri gidip bu yıkımın bilerek mi hazırlandığı sorusunu soruyor.
Vay be, bu çok ağır bir sorgulama.
Oldukça düşündürücü, evet. Sadece anlık politik manevraların ötesinde daha derin bir soruna işaret ediyor olabilir bu durum.
Bir de Ruşen Çakır'ın analizi vardı, değil mi? Öcalan'a atfedilen notlarla ilgili.
Aynen öyle. O da bu iç dış bağlantısını çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Sızdırılmış görüşme notlarında yer alan bir iddia var.
Neymiş o iddia?
İddiaya göre Öcalan, İsrail'in bölgesel planlarına karşı Türk devletiyle bir tür stratejik ortaklık arayışında.
Stratejik ortaklık mı?
Evet, iddia bu yönde. Bu durum, yani böyle bir iddianın ortaya atılması bile bölgesel güç dengelerinin ve çatışmaların ülkenin en hassas iç meselelerine bile ne kadar derinlemesine nüfuz edebildiğini gösteriyor.
Gerçekten inanılmaz bir bağlantı. Gördüğün gibi kaynaklar hem dışarıda hem içeride oldukça karmaşık ve birbiriyle fena halde bağlantılı bir tablo çiziyor.
Kesinlikle öyle. Bir sarmal gibi adeta.
Bölgesel gerilimler iç politikadaki kırılganlıkları artırıyor sanki. Diğer yandan da içerideki dinamikler Türkiye'nin dışarıdaki hareket alanını etkiliyor gibi görünüyor.
Çok doğru bir tespit. Karşılıklı bir etkileşim var.
Bu analizlerin ışığında belki de üzerinde durulması gereken en kritik soru şu: bu iç içe geçmiş krizler sarmalında Türkiye'nin mevcut yapısı bu eş zamanlı baskılara karşı ne kadar dayanıklı ve bu karmaşık etkileşimin hani öngörülemeyen sonuçları neler olabilir? Bu biraz ucu açık bir soru tabii.
Evet, zaman gösterecek bunu sanırım. Ama üzerinde düşünmeye değer bir soru kesinlikle.
Umarız bu analiz size yararlı olmuştur. Size veda ederken sizden üç ricamız var. İlki, dinlemiş olduğunuz Yeni Arayış Spotify hesabını takip eder ve paylaşırsanız seviniriz.
Evet, destekleriniz bizim için önemli.
İkincisi, her gün farklı alanlarda yazı ve yorumların yayınlandığı yeni arayış nokta com sitesini ziyaret etmeniz ve son olarak da bu yayınların sürmesi için bizi Patreon hesabımızdan desteklerseniz mutlu oluruz.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.